Gazi Tarım.
Gazi Tarım.
The varieties and getting the seeds, varieties that we produce eggplant. I don't know. Okay, EU. The plants.
Ecem. Çeksene abi.
Tamam. Çok güzel. Bu şahane. We planted here. Okay. So this will be different variety. Yes. Okay. We can put together.
Gençlik Projesi geleneksel ve modern tarımın birleştiği, harmanlandığı bir proje. Projenin içerisinde kişilere ata tohumundan seralara, işte agrokültüre, agroturizme birçok alanda eğitiyoruz ya da onlara bu farklılıkları gösteriyoruz. Sivil toplum kuruluşlarının bu yönde yaptığı faaliyetleri, kamu kurumlarının bu yönde yaptığı faaliyetleri, çiftçiye verdiği destekleri, çiftçinin ihtiyacı olan alanları hep birlikte keşfetmelerini sağlıyoruz.
That was really funny, and I hope that it will be successful, so fingers crossed.
Benim adım Gabriela, Sırbistan'dan geldiğini söyledi ve bugün burada eggplant, patlıcan ve domates ektiklerini söyledi farklı alanlara. Sulama sistemini de gördüklerini ve bunun farklı bir deneyim olduğunu ve iyi yetişeceğini, bunu umduğunu söyledi.
Like tomatoes, so I had a bit of experience.
Daha önce ailesiyle böyle bahçede ekim yapmışlar, domates ekimi yapmışlar. Buna benzer bir deneyim olmuş o yüzden.
Türkiye.
Grow plants more ecologically and more effectively.
Polonya'dan geliyor, adı Filip. Bu proje yaklaşık bir haftadan beri bu projede yer alıyor. Bu sistemleri, sulama sistemleri, ekimler olsun, onların işte geçmiş günlerde gittikleri yerler vardı, seralar vardı yine oralarda gördüğünü ve hani burada da gene ekim yaptığını söylüyor.
To irrigate water right after the planting the plants.
Patlıcan ektiğini söyledi. Patlıcanın hemen sonra sulama yapıldığını gördüğünü söyledi. Domates ve biberler de var ama o sadece patlıcan ektiğini söyledi burada.
Mustafa Kemal Paşalılar Derneği'nin organizatörlüğünde gerçekleştirilen bir Erasmus projesinin bir ayağını burada bir atölye çalışmasıyla gerçekleştirdik. Polonya, Romanya ve Sırbistan'dan gelen öğrenciler ve Türkiye'den öğrencilerle birlikte yaklaşık 30 kişi Burada Osmangazi Belediyesi'nin Veterinerlik Müdürlüğü'ndeki serasında üretmiş, yerli tohumlardan üretmiş olduğumuz fidelerin dikimlerini gerçekleştirdiler. Birlikte gerçekleştirdik. Zaten Türkiye'ye geliş amaçları ve projenin amacı da bu tür tarımsal faaliyetler, işte agroturizm vesaireymiş. Dolayısıyla bu konuda onlara o proje içinde uyan bir konu. Tabii kendilerini burada misafir etmekten memnun kaldık. Umuyorum onlar da memnun kalmışlardır. Kendi elleriyle diktikleri bu domateslerin, biberlerin fotoğraflarını onlarla daha sonra paylaşacağız.